İyi akşamlar dostlar. dokuz Kasım iki bin yirmi üç saat on sekiz kırk ikide Borsa İstanbul A Ş'den arkadaşlar BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza duruyor. Peki ne anlatıyor? Hemen bakalım. Arkadaşlar ilk önce dört tane hisseye bir tedbir kararı geldi. Bu tedbir kararı nedir? Ensariye'ye, İHYA'ya, P S D T C'ye arkadaşlar ve SOMME arkadaşlar. Pergamon Statüsü Ticaret Şirketi, Sönmez Pamuklu, İhlas Yayın ve Ensari Deri Ticareti arkadaşlar. Hangi tedbirler var onu da söyleyelim. Açığa satış ve kredi işlem yasağı ile beraber brüt takas tedbirleri daha önce vardı. Şimdi üzerine bir de emir paket tedbiri geldi arkadaşlar. Bu bir. Yani dört tane hisse de böyle. Bir de üç tane daha hissemiz var. Bunlar hangileri? Arzum, İhlas Ev ve Aletleri ve Obes arkadaşlar. Payları da on Kasım'la sekiz Aralık arasında açığa satış ve kredi işlemlerine konu edilemeyecektir diye bir e, kap haberi de. Bunlar toplam arkadaşlar yedi hissede. E, bu son üç tanesi Arzum, İHV ve Obes'e çok ciddi bir tedbir değil ama diğer dört hissede arkadaşlar emirlerinizi verirken dikkatli olmanıza fayda var. Çünkü bazen emirlerinizi yani bazen emirlerinizi iptal edemeyeceksiniz ve emirlerinize de kötüleştirme yapamayacaksınız. Yani bir tane atımlık şansınız var. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.